15 Nisan Pazartesi günü itibariyle bayramdan sonra Burdur Tefenni Bozkurtlar Çiftliği'ndeyiz. Ali abiye toplamda 65 adet Alman, 55-50 civarı da Çek Holstein'i dün ve bugün indirdik.
Çek gel.
Çok şükür elhamdülillah. Ali abi nasılsın inşallah?
İyiyim, teşekkür ederim. Sağ olun.
Allah iyilik versin.
Sağ olun.
Ali abi, Kayalar eşittir Bozkurt, Bozkurt eşittir Kayalar diyebilir miyiz?
Diyebiliriz. Sağ olun. Çok çok memnun kaldım.
Çok şükür elhamdülillah. Saygıdeğer Ali Bozkurt Bey'e Almanya'dan, Çekya'dan, direkt Avrupa'dan işletme teslim olmak üzere tahmini 110 adet hayvan teslimatı gerçekleştirdik. Kendisi çiftliğini tamamen tekrardan genetiğini sıfırladı diyebiliriz. Daha öncesinde de zaten bizim hayvanlarımız vardı.
Aynen. Daha önce de kayalardan almıştık.
Sözü fazla uzatmak istemiyorum. Ali abi sözü sana bırakmak istiyorum. Kayalar Grup'tan zaten beraberiz.
Aynen. Beraberiz.
Sürekli beraberiz biriz Allah'ın izniyle.
Beraberiz. Beraberiz. Sağ olun.
Hayvanları nasıl değerlendirdin ilk görüşte?
Almanya'ya gittik. Hayvanlarımızı seçtik. Hayvanlarımız sağ salim teslim oldu. Seçtiğimiz hayvanlarımız geldi. Hayvanlarımız çok güzel. Kondisyonları, her şeyleri çok güzel. Çok memnunum. Kayalar firmasına çok teşekkür ederim.
Ali abi, Kayalar Grup bizi yakinen çok senelerdir tanıyan biri olarak bizleri Türkiye'deki bütün üreticilerimize, hatta yurt dışında dünyanın her yerine biz hayvan alıp veriyoruz. Hayvan ıslahını savunan bir firmayız. Bizleri Kayalar Grubu, bizleri en yakinen tanıyan insanlardan biri olarak tavsiye eder misin? Neden tavsiye edersin?
Herkese tavsiye ederim. Hayvanların başta gelişinden, başına olup seçmesen bile en güzel hayvanı dört dörtlük seçip kaliteye uygun en güzel hayvanları gönderiyoruz. Çok memnunum. Herkese de çok tavsiye ederim. Her zaman Kayalar firması bizim yanımızda. Biz de onların arkasındayız. Hep beraberiz. Çok memnun kaldım. Çok teşekkür ederim.
Duymak bizi çok çok mutlu ediyor, çok memnun ediyor.
Evet, her zaman.
Ali abi hayırlı uğurlu olsun.
Her zaman. Çok sağ olun.
Rabbim utandırmasın inşallah.
Çok sağ olun. Amin.
Sürünce bereketli gelir.
Hayvanlarımız zaten ortada.
Evet.
Çok sağ olun.
Çok güzel. Kayalar Grup İthal Hayvancılık olarak sürekli üreticimizin yanında olmaya devam ediyoruz. Sizler de bu Avrupa'nın en üstün genetikli A kalite hayvanlarına sahip olmak isterseniz sosyal medya hesaplarımızda videonun açıklama kısmında bulunan numaralardan bizlere ulaşabilirsiniz. Siparişinizi hemen oluşturabilirsiniz. 30 baş üzeri eğer hayvan alacaksanız Avrupa'daki seçimlerimize katılabilirsiniz. Seçimleri kendiniz yapabilirsiniz. 30 baş altı 5 baş üzeri hayvan alımınızı gerçekleştirmek isterseniz Burdur Gölhisar Sorgun Köyü'nde bulunan çiftliğimizden gelip hayvanınızı görerek teker teker seçerek satın alabilirsiniz. Bu A kalite hayvanlara sizler de sahip olabilirsiniz. Tüm üreticilerimize, tüm izleyicilerimize Kayalar Grup İthal Hayvancılık olarak hayırlı, bereketli, bol kazançlı günler dileriz.